Herkese merhabalar sevgili izleyenler. Sizlerin karşısına mükemmel bir fırsatla çıktık. Ev sahibi olmak isteyenler, ev sahibi olmak isteyip de olamayanlar, yazlık sahibi olmak isteyenler, daha da önemlisi yatırım yapmak isteyenler. Ekşioğlu olarak sizlere mükemmel bir fırsattan bahsedeceğiz. Nedir bu fırsatımız? Şimdi dairelerimizi ekranda görüyorsunuz. Yerimiz Sakarya Karasu'dadır. Karasu, Sakarya'nın incisi, sadece Sakarya'nın da değil birçoğumuz biliyordur. Avrupa'nın en büyük ikinci plajına sahip. 28 kilometre kumdan plajımız var Karasu'da ve İstanbul'a en yakın tatil beldelerinden. Bu çok önemli. Şimdi yatırım yapmak isteyenler, yatırımdan ziyade ya ben yazlık istiyorum diyenler ya da ben 7/24 yani kışında yazında oturacağım diyenler ekran başına. Bizim buraya çıkmamızın bir sebebi var. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz dairelerden kısa bir şekilde bahsedelim. Çift havuzumuz var. İki tane havuz. Yüzme havuzu, aquapark, çocuklar için su kaydırakları, yürüyüş parkurları, botanik bahçesi. Denize 200 metre, 100 metre mesafede, yani yürüyerek evden çıktığınız an 3 dakika sonra, 4 dakika sonra denizdesiniz. Hemen plajdasınız. Kapınızın önünde, evinizin önünde havuzunuz var. Efendime söyleyeyim, 24 saat güvenliğiniz var. Burası lüks bir yaşam alanı. 7'den 70'e lüks bir yaşam alanı. Aradığınız her şey, hatta akla gelmeyen birçok şey bu dairelerimizde mevcut. Şimdi normal şartlarda bu dairelerimizin fiyatı nedir? Siz de tahmin edersiniz ki 400 bin lira, 450 bin lira, 500 bin lira gibi bir rayiç bedelleri vardır. Normal bu şartlardaki dairelerin. Ama biz Ekşioğlu İnşaat olarak kısa süreliğine bir kış kampanyası yapıyoruz. Bakın, kısa süreliğine bir kış kampanyası yapıyoruz. Nedir bu? Ekranda görmüş olduğunuz daireler bizim özel Gardenia City dairelerimizdir. Gardenia evlerimizin özel daireleridir. Bir sitemizde, yani Gardenia sitemizde özel bir kış kampanyası başlattık. Normalde bu tarz daireler, yani 24 saat güvenlik havuzu olacak, içerisinde 2 tane havuzu olacak, aqua parkı olacak, çocuklar için oyun parkı olacak ve denize 100 metre olacak. Ve İstanbul'a çok yakın olacak, 180 kilometre. Ne kadar olabilir? Ne dedik? 400 lira, 500 lira gibi bir bedelleri olur. Biz Ekşioğlu İnşaat olarak kısa süreliğine güzel bir kampanya yapacağız. Bu ekranda görmüş olduğunuz daireler Gardenia sitesinde, Gardenia evlerinde 97 metrekare.
2+1 94 milyar 500'e size anında teslim ettiriyoruz. Bakın 94 milyar 500, yanlış duymadınız, yanlış görmediniz. Bununla bitmedi. Bununla bitmedi. 10 bin lira peşinatı olan herkese ev sahibi yapıyoruz. Bu ne demek? 10 bin lirayı veriyorsunuz. Bu 10 bin lirayı verdikten sonra, yani peşinatı verdikten sonra tapu sahibi oluyorsunuz. Kışın kiraya verebilirsiniz. Yazın aylık 3000 liradan kirası var. Yanlış duymadınız. Yazın aylık 3000 liradan kiralarımız var. Kışın aylık 400 ila 700 TL arasında kiraları mevcut. Karasu'yu araştırabilirsiniz. 2 yıllık üniversitemiz 3000 kişinin okuduğu, 3000 öğrencinin okuduğu 2 yıllık üniversite mevcut. 4 yıllık hemşirelik okulu yapıyor. Şu an liman projesi yapılmakta. 2015'te bitecek olan liman projesinde İstanbul'dan her yerden İDO seferleri başlayacak. Bir feribotla direkt Karasu'da olacaksınız. Tam da sitelerimizin olduğu yerde İDO seferleri başlayacak. Bu ne demek? Şu anki daireler kim bilir, şu anki 1 metrekare alan kim bilir o zaman ne olacak demek. 2. İstanbul'da çalışması başlayan 3. köprü. 3. köprünün otobanı Karasu'dan geçmektedir. Bu da 2015'te, yani 3. köprü bittiği an İstanbul Karasu arası 50 dakikaya düşecek. Yanlış duymadınız. 50 dakikaya düşecek. Yani hafta sonları kaçabilirsiniz. Hafta içi gidebilirsiniz. Nasıl isterseniz. 10 bin lirası olan herkese anında tapu teslim ediyoruz. Şimdi iyi de ben 94 milyar 500 bu daire. Ben 10 bin lirayı verdim. Kalanını nasıl yapacağız diyenlere şöyle bir şeyimiz var. Kalanını banka kredisiyle ödüyorsunuz. Bizim anlaşmalı bankalarımız var. Bütün işlemleri biz gerçekleştiriyoruz. Ben bankayla uğraşmak istemiyorum, ben kredi çekmek istemiyorum ya da kredi çekemiyorum diyenlere de şöyle bir fırsatımız var. 36 ay kefilsiz, şartsız, ön ödemesiz, faizsiz senet yapıyoruz. Yanlış duymadınız. 36 ay senet imkanıyla bu ekranda görmüş olduğunuz dairelere sahip oluyorsunuz. Kiraya verin, kendi kendine ödesin. Yani biz kısa süreliğine bir kampanya yaptık. Herkese ev sahibi yapalım dedik. Bu kampanya her zaman geçerli değil. 94.500'den kısa süreliğine satışta 10.000 lirayı verdiğiniz an tapunuzu alıyorsunuz. Oturmayacaksınız, kiraya verin, kendi kendine ödesin. Şu an yatırımın tek adresi.
Türkiye'nin en güvenilir inşaat firması Ekşioğlu, Sakarya'nın incisi Karasu'da Gardenya evlerini satışa çıkardı. Her bütçeye uygun süper lüks daireler sizleri bekliyor. Tamamı bitmiş, oturulmaya hazır. İster tatil, ister yatırım, ister yaşam alanı. Üstelik denize sadece 200 metre mesafede. Avrupa'nın en büyük ikinci kum plajı ayaklarınızın altında. 28 kilometrelik plajın tadını çıkarın. Gardenya evlerinde yok yok.
24 saat güvenlik, arkası orman, önü deniz, spor alanları, 2 adet havuz, artı çocuk havuzu, artı kaydırak, yürüyüş parkurları, kafeterya, market, sosyal tesisler, deprem yönetmeliğine uygun inşaat, geniş barbekülü balkon, botanik bahçe ve tüm sorunlarınız için 6 yıl Ekşioğlu İnşaat garantisi. Gardenya evlerinde mutfaklar birinci sınıf, banyo seramik yer döşemesi, odalar laminant parke, dış cephe Amerikan siding'tir. Gardenya evleri banka kredilerine uygundur. Dileyene banka kredisi, dileyene kredisi sıfır faiz, 36 ay senetle satış imkanı. Kefil yok, şart yok. Gardenya evleri, Karasu Meslek Yüksekokulu'nun yanı başında. Üniversite öğrencileri için de ideal. İşçiler, emekliler, gurbetçiler, köylüler, çiftçiler, yazlık arayanlar, her kesimden herkesi ev sahibi yapıyoruz. Her aileyi değil, her bireyi ev sahibi yapıyoruz. Bugüne kadar bir ev sahibi olamadım diye artık üzülmeyin. İster yazlık, ister yaşam alanı olarak kullanabileceğiniz evlerimiz her bütçeye uygundur. Size sadece ev vaat etmiyoruz. Size bir hayat vaat ediyoruz. Neden Karasu evleri? Evlerin tamamı oturuma hazır haldedir. 10.000 TL peşinat verildiği an tapu sahibi oluyorsunuz. Sessizliğin, huzurun, taze bir nefesin adı Gardenya Evleri. 2015'te 3. köprü projesi tamamlandıktan sonra İstanbul-Sakarya arası 50 dakika olacak. 2015'te tamamlanacak olan liman projesi sayesinde İstanbul'dan Karasu'ya direkt feribot seferleri başlayacak. 2015'te 4 yıllık hemşirelik okulu ve 27 bin kişinin çalışacağı bir fabrika kuruluyor. Tüm bunlar evinizin değerinin 2 yıl içinde en az 2'ye katlanacağı anlamına geliyor. Dolayısıyla yatırım içinde Ekşioğlu Karasu evleri birebir. 10.000 TL'den başlayan peşinatlarla ev sahibi olmak isteyenler hemen bizi arayın. Çağrı bırakın ya da aşağıdaki numaraya isminizi yazarak mesaj atın. Uzman danışmanlarımız sizi her konuda bilgi sahibi yapacak. 10.000 lirası olan herkesi ev sahibi yapıyoruz. Ekşioğlu İnşaat.
Sadece çalışanlar değil, bu öyle bir kampanya ki öğrenciler bile bir mülk sahibi olabilir, bir ev sahibi olabilir. İstanbul'a bu kadar yakın tatil beldesi, Turizm Bakanlığı'nın yatırım bölgesi olarak seçtiği bir yer. Yani açık konuşmak gerekirse ne dedik başta? Burada alacağınız 1 metrekarelik yer her saat başı değerlenmekte. İstediğiniz gibi, istediğiniz kadar araştırabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey ekran altındaki numaraları aramak. Gayrimenkul danışmanı arkadaşlarımız Ekşioğlu İnşaat olarak sizlere yardımcı olacaklardır. Bizi aradınız, bunları nasıl göreceğiz, nasıl geleceğiz dediniz. Şöyle bir güzelliğimiz de var. Ekşioğlu İnşaat olarak İstanbul'dan ücretsiz servislerimiz kalkmakta.
Yani daireyi beğenenler, ben bu daireyi görmek istiyorum diyenler, yatırım yapmak isteyenler, ya ben yazlık almak istiyorum ya da normal daire almak istiyorum diyenler, ekran altındaki numarayı arıyorsunuz. Servislerimizden isterseniz ücretsiz bir şekilde faydalanabilirsiniz. İstanbul'da özel servislerimiz mevcut. Sabah 8 ila 10 arası sizleri alıyoruz. Geliyorsunuz, yemeğimizi yiyorsunuz. Akşam tekrar 6'da bulunduğunuz yere sizi geri bırakıyoruz. Böyle imkanlarımız, fırsatlarımız da var. Biz devre mülk vermiyoruz, devre mülk satmıyoruz. Tapu sizin oluyor. İstediğiniz kadar oturun, ömür boyu sizin. Yanlış duymadınız ve böyle süper lüks daireler. Bu ekranda görmüş olduğunuz daireler sıradan daireler değil. 24 saat güvenlik, 2 tane olimpik havuzunuz var, kaydırağınız var, yürüyüş parkurunuz var. Denize 100 metre yürüyerek 3 dakika, 5 dakika. Efendime söyleyeyim, yürüyüş parkuru, botanik bahçesi, özel marketiniz var. Site içerisinde özel marketiniz var, kafeniz var. Yani hemen telefonla daireden, dairenizden, evinizden sipariş verebiliyorsunuz. Burası lüks bir daire. Ve 94.500'e kısa süreliğine sizlerin oluyor. Ve şunu da söyleyeyim. 10.000 lira peşinatı olan herkes bu daireyi alabiliyor. İster 36 ay senetle, isterse banka kredisiyle. 10.000 lira peşinatı olan herkes dairelerimize sahip olabiliyor. Bu fırsatı kaçırmamanızı tavsiye ederiz. Kısa süreliğine dairelerimiz kısıtlı sayıdadır. Diğer sitelerimizde dairelerimiz bitmiştir. Son birkaç gün Gardenia City'de kısıtlı dairemiz kaldığı için böyle bir kampanya yaptık. Yapmanız gereken tek şey ekran altındaki numaralardan bizleri aramak.
2015'te 3. köprü projesi tamamlandıktan sonra İstanbul-Sakarya arası 50 dakika olacak. 2015'te tamamlanacak olan liman projesi sayesinde İstanbul'dan Karasu'ya direkt feribot seferleri başlayacak. 2015'te 4 yıllık hemşirelik okulu ve 27 bin kişinin çalışacağı bir fabrika kuruluyor. Tüm bunlar evinizin değerinin 2 yıl içinde en az 2'ye katlanacağı anlamına geliyor. Dolayısıyla yatırım içinde Ekşioğlu Karasu evleri birebir. 10.000 TL'den başlayan peşinatlarla ev sahibi olmak isteyenler hemen bizi arayın. Çağrı bırakın ya da aşağıdaki numaraya isminizi yazarak mesaj atın. Uzman danışmanlarımız sizi her konuda bilgi sahibi yapacak. 10.000 lirası olan herkesi ev sahibi yapıyoruz. Ekşioğlu İnşaat.